Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in Uyarı adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Uyarı. Pandemiyle birlikte yeni çağın kapısı iyice aralandı. Dünyanın gittiği yeri anlamakta hala birileri zorlanıyor. Oysa veriler üzerinden açılan yolu, gidilen rotayı kestirmek mümkün. Trump'ın da Biden'ın da A B D olarak her olaya artık askerimizle müdahale etmeyeceğiz, askerlerimizi geri çekiyoruz sözleri, yaklaşımı büyük oranda yanlış anlaşıldı. Pek çok isim A B D'nin yenildiğini, gücünün tükendiğini, bittiğini, yıkılmasının da yakın olduğunu düşünmeye başladı. Elbette her devlet sonsuza kadar yaşayamaz, bu net. Acaba o gün bugün mü? Dünyanın çatısındaki savaşları anlatan çok örnek paylaştım. Bunlardan biri de geçtiğimiz aylarda Fransız devi Olivier Dassault'un helikopterin düşürülmesi ve öldürülmesiydi. Kaza denilip üzeri kapatıldı. Ölen çok önemli bir ailenin üyesiydi Dassault. Dassault Aviation'ı kuran Marcel Dassault'un torunuydu. Dassault Aviation, Falcon, Mirage ve Rafale uçaklarını üretiyordu. Ancak olay daha güncel bir damardan gidiyordu. Olivier Dassault'un ölümünden hemen sonra O V H bulut şirketi halka açılacakken yangınla tanışıyordu. İki uyarı peş peşe geliyordu. Nedeni A B D dışında Avrupa'yı kapsayacak bir bulut sisteminin kurulacak olması. Bir de bu şirketin Çinli Huawei ile ortaklık anlaşması yapmasıydı. Asıl mesele daha derinde. Konuşulmayan nedenlerden biri de, konuşulmayan nedenlerden biri de O V H ve kripto para yönetmek istemeleriydi. Ancak itiraz vardı, ölüm vardı. Devam. Korona günlerinde teknoloji devlerinin dünyanın tepesine tırmandı. Dünyanın en değerli on şirketi toplam on bir nokta sekiz trilyon dolarlık piyasa değeriyle onlarca ülkenin zenginleştiğine erişti. Elbette önde A B D şirketler vardı. Dünyanın en değerli yüz şirketin elli yedisini A B D'li şirketler oluştururken listede on altı Avrupa şirketi, on beş Çin şirketi, dört Japon şirketi, iki Hindistan şirketi, iki Avustralya şirketi, Suudi Arabistan, Kanada, Tayvan ve Güney Kore şirketleri yer aldı. Apple, Microsoft, Amazon ve Google'ın ana kuruluşu Alphabet'in toplam piyasa değeri altı trilyon doları geçiyordu. Dünyanın en değerli yüz şirketi listesine zirvede olan Suudi Arabistan petrol devi Saudi Aramco tahtını Apple'a bırakıyordu. Steve Jobs'un kurduğu şirket iki trilyon dolarla zirvede yer alıyordu. Yani eskiye ait ne varsa değişiyordu, değişecekti. Apple, Microsoft, Amazon, Alphabet, Facebook, Berkshire Hathaway gibi şirketler zirvede yer alıyordu. Belki günlük hayatımıza fark etmesek de Snowflake, Stripe, U S Page, H-Crop, Databricks, Confluence, Toast, Rubrik gibi çok değerli şirketler vardı. Ve A B D artık bunlarla yükseliyordu. Veri en önemli silahtı ve bütün datalar onların elindeydi. Dünyayı yüz yıl Standard Oil ile ExxonMobil ile, Chevron ile, Gulf Oil ile, Hughes Tool Company ve Texaco Arbusto Enerji ile yönettiler. Bu şirketlerin arkasında A B D ordusunu koyarak şimdi belki fark etmiyoruz ancak sistemi değiştiriyorlar. Dünyanın çatısındaki sancının nedeni de bu ve bütün şirketleri çıkaran A B D dünyanın en borçlu ülkesiydi. Iskalanan asıl konu buydu. Petrol üreticisi Arap ülkeleri, ihracat fazlası veren Çin ve Japonya gibi büyük oyuncular fazla paralarını A B D'de değerlendiriyordu. Buna mecburdular. Aksi savaş demekti. Sistemi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra böyle kurdular. Yoksa Çin nasıl büyüyecekti? Japonya nasıl teknolojik destan yazacaktı? Mümkün değildi. Ancak deniz de bitiyordu. A B D'nin borçlarından kurtulması gerekmekteydi. Bunu ya savaşla ya da kendisine gelmeyen paraları alarak yapacaktı. Sanırım iki bin on beş yılıydı. Bir anda İsviçre'de paraları olanlar, kirli işlere kalkışan bankalar deşifre edildi. En güvenli limanı dağıtıyorlardı. Arkasında Panama, FinCEN, Paradise, Pandora sızıntıları yaşandı. Karşıdaki güç A B D'nin gücünün kendisine ait olmayan parayı kullandığından geldiğini biliyordu. Bunu değiştirmek için geliyorlardı. Offshore bankalara giden paralar da bunun bir ayağını oluşturmaktaydı. Bu nedenle A B D istihbaratı sızıntılarla bütün gizli hesapları patlatıyordu. Kimsenin güvenli olmadığını söylüyorlardı. Kimse benden bir şey gizleyemez diyordu. Yani paraları istiyordu. Eğer güvende olmak istiyorsanız yeni çağın içine girin, kripto paraya yatırım yapın çağrısı yapıyordu. Kripto cüzdanları tek güvenli adres olarak işaret ediyordu. Yani herkesi uyarıyordu. Almanya, Fransa ve Avrupa'ya yakın İngilizlerin yatırımlarıyla büyüyen Çin bu nedenle Bitcoin'e ve kripto paralara savaş açıyordu, yasaklıyordu. Onlar savaş açtıkça içeriden krizlerle karşılaşıyorlardı. Evergrande gibi, defalarca yazdığım gibi Brexit yüzde elli bire yüzde kırk dokuzla kabul edildi. Yani İngiltere'de Avrupa ile bağı olan, akraba olan koca bir güç vardı. Bunlar Çin'i büyütüyordu. A B D de kendi içinde bunlarla uğraştığı gibi küresel oyunu da değiştirmek istiyordu. Savaş buydu. Türkiye'yi de bu dengede konumlandırın ve içerideki mücadeleyi tanımlayın. Not: büyük teknoloji şirketlerini A B D devletinden ayrı düşünmeyin. Hepsi bütün bilgileri ilgili kurumlarla paylaşmak zorundadır. İnternetin tapusu kimdeyse patronudur. Ergün Diler'in Uyarı adlı eseriyle karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.